Özerkliğin inşası ve içinin doldurulması.
CHP iktidarında yerel yönetim özerklik şartını mutlaka getireceğiz.
Avrupa'nın yerel yönetim şartları var. Biz bunların olduğu gibi uygulanmasını, kabul edilmesini istiyoruz.
Öz yönetimi tanınacak, özerkliği tanınacak.
Yerel yönetimler özerklik şartının uygulanacağını söylüyor.
Geldiğimizde iktidara yerel özerklik şartındaki şeyleri kaldıracağız, çekinceleri kaldıracağız.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun yerel yönetimlerde özerklik hayali, bölücü terör örgütlerinin yıllardır peşinde koştukları bir hedefti. PKK terör örgütünün de vizyonunu yansıtan bu hayalde Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir araca dönüşmesi Cumhuriyet tarihimizin kara bir lekesi olarak anılacak. Türkiye yüzyılı bölücü zihniyetin ve terör örgütlerinin karanlık hayallerini gerçekleştirebilecekleri bir yüzyıl değil, kültürel ve sosyal ahengin güvencesi olan ortak değerlerimizin yüzyılı olacak.